Şimdi buraya kadar kafa şişirdiğimiz kısımdan tabiri caizse biraz örnekler çözelim. Kitabımızda da var. Aynı sırayı takip ediyoruz hiçbir yere atlamadan. Birinci örnekle işe başlayalım. İnşallah faydalı olur. A kümesi boştan farklı. Yani A'da eleman var. A'da en az bir veya birden fazla eleman var. En az bir tane eleman var. Ve A kümesi B'nin içinde bir alt kümeymiş. Hemen çiziyorum. A küçük kümeymiş. B büyük kümeymiş. Tamam, onu yazıyorum. Yazıyorum. Dolayısıyla şurada mutlaka eleman var. Onu da söyledi. Nereden biliyorsun? Şuradan biliyorum. A'nın elemanları ile B'nin iki katını toplayacağım. Ben şurada A tane eleman var. Burada da B tane eleman var dersem şurada A'nın elemanları A tane. B kümesi şudur. B kümesinin toplam eleman sayısı A artı B'dir. A artı B'dir. Onu da yazıyorum. Ha, eşittir on. İşte ben şu yeşili açıyorum. A artı iki A artı iki B eşittir on. üç A artı iki B eşittir on. Şimdi ben buradan ne yapacağım? Şu zaten çift sayı, bu da zaten çift sayı. O zaman burası çift olacak. Ve mutlaka eleman olacağına göre sıfırla başlayamam. iki ile başlayacağım. üç, iki kere üç kere iki altı. altıya dört lazım. Demek ki altıya dört lazımsa şurası iki. ikiden sonra dört versem üç kere dört on iki. Buraya eksi bir lazım. Olmaz böyle bir şey. Demek ki ikiye iki oluyor. Demek ki şunun eleman sayısı A'nın kendisi iki, B'de iki. Gerçekten iki iki bulduk. S B eksi S A. B'nin kaç elemanı var? Topluyorum. B'nin eleman sayısı burada kaç etmiş? dört. A'nın kaç elemanı var? iki. Aradaki farkı soruyor bana. dört eksi ikiden iki. Basit bir soru. Belki uzattık, belki yavaşlattık. Yazılı da böyle bir soru gelirse şu izahatları düzgünce yapmak lazım dedik. Geldik ikinci soruya. Bu aslında güzel bir test sorusu. Yazılı sorusu da olabilir. Bilemeyiz tabii biz şimdi. Ama ben ilk önce kümeye bakarım. Kümenin kaç eleman olduğunu söylemekte fayda var. Dalgalı parantez başlamış bitmiş. Arada virgülle ayrılmış. Kaç eleman var? Virgülle ayrılmış. bir, iki, üç, dört, beş. Ha, hemen ben bunun kenarına A'nın eleman sayısı beştir kardeşim derim. Şu yanlış. dokuz yanlış. iki içeride eleman olarak bulunuyor. Şu doğru. iki içeride eleman olarak bulunuyor. Bu doğru. üç virgül dört açık aralığı içeride virgülle duruyor. Elemanıdır. Doğru. A virgül B hem A elemanı olacak hem B elemanı olacak. O iki eleman dışarıda iki elemanlı bir alt küme oluşturacak. O da A'nın alt kümesi. Yok öyle bir şey. Yani bunun içinde A elemanıdır. A yok ki kardeşim. B elemanıdır. A yok. Bunlar yok. Şimdi ne yapıyorum? Şurada bir bu, bir de bu iki elemanlı alt küme diyor. Var kardeşim o. Bir kere şu bir eleman olarak var. İki de eleman olarak var. Bu A kümesinin iki elemanlı alt kümelerinden bir tanesi iki ile A virgül B kümesinden oluşan kümedir. Doğru.
Doğru. Şöyle bir şey var mı içeride? Dalgalı parantez bir virgülle ayrılmış var mı? Yok. Sadece birin kendisi eleman olarak var. Sadece bir eleman, bir eleman A var. Yani bu altı numaralı bilginin doğru yazılışı bu olacaktı. Şu yanlış. Bu da gitti. Kaç tanesi doğru? bir, iki, üç tane bilgi doğru. Diğer üç tanesi yanlış olarak verilmiş. Bu soruyu bu şekilde irdeleyebilmek kümeleri ne kadar bildiğinizi de gösterir. Örnek üç. Nefes almadan devam. Eleman sayısı üç arttırıldığında alt kümelerinin sayısı yirmi sekiz artan bir kümenin ilk durumdaki eleman sayısını bulalım. Az önce beş numaralı özellik formül vardı ya, işte onu ben hiç kullanmayacağım. Onunla ilgili bir soru bu. N tane eleman olsun. Şimdi eleman sayısını üç arttır dedi. üç arttırdım. Bu birinci durum, bu birinci durum, bu da ikinci durum. Öyle bir A kümesi alayım ki ben n tane elemanı olsun. Sonra da üç arttırayım. Bunun alt küme sayısı ne olur? Şunun alt küme sayısı iki yüz n olur. N elemanlı bir kümenin alt küme sayısı iki yüz n olur. N artı üç elemanlı bir kümenin alt küme sayısı iki üzeri n artı üç olur. Kaç artmış aradaki fark? yirmi sekiz. Hemen alıyorum. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorum. yirmi sekiz. iki yüz ise n parantezini alıyorum. ikinin kübü eksi bir. yirmi sekiz. sekizden bir çıkar. ikinin küpüsü sekiz. bir çıkar yedi küpüsü. O da nasılsa yirmi sekiz. Ha iki üssü n dört. ikinin karesinden gelecek. N eşittir ikidir kardeşim. Ha demek ki başlangıçta iki elemanım var. Sonraki durumu sorsa beşe çıkıyor. N eşittir iki çıktı. Güzel bir soru. Dediğimiz gibi soruyu okuyup anlamaya çalışacağız. Anladıktan sonra bu kurguyu yapacağız. Formül bilmeme gerek yok. Bazen formül bilmemize gerek var ama burada gerek yok. Bu konu için gerek yok. Hadi bakalım hayırlı işler. Şimdi dört numaralı soru tipi ve bundan sonraki alt kümelerle ilgili sorularda ne yapacağız? Telimizi sildikten sonra şöyle yapacağız. Özel şart koşulan elemanları kenara ayıracağım. Ondan sonra alt küme hesabına geçeceğim. Ne diyorum kardeşim? Şunu diyorum. Bir alt küme hesabı sorulduğunda özel şart koştuğu elemanlar varsa işte şu eleman olsun. Yok canım bu eleman olmasın, falanca olsun, fişmekence olsun gibi özel şart koşulan elemanlar varsa onlar kümede olsun veya olmasın kenara ayıracağım. Ondan sonra soruda dediği alt küme hesabını yapacağım. İnşallah kafa karıştırmadık. Şimdi bu lafla söylemeye çalıştığımızı örneklendirelim kardeşim. Geldim A'ya. A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde X elemanı yoktur diyor. X elemanını istemiyorum ben diyor. Atıyorum ben X'e. Attım abi. Kaç eleman kaldı geriye? bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş eleman kaç tane alt küme üretirse o kadar, o kadar yani otuz iki tane kümede kesinlikle X yoktur. İşte bunu demek istiyordum.
Özel şart koşulan elemanı ayırdım. Ondan sonra alt küme hesabı yaptım. Özel şart koşulanı ayırdım. Devam edelim. Hadi bakalım. Şimdi şenlik var. X ve C elemanlarından ikisi de vardır. Ha, ikisi de var. Kesin var. X'i de aldım. Aldım X'i abi. C'yi de aldım. Kesin aldım. Geriye kaç eleman kaldı? bir, iki, üç, dört. Ha, bu dört tane elemanın bu dört tane elemanın oluşturacağı alt küme yaz be kardeşim. Tahtanın bu tarafında bir sıkıntı var. on altı. Demek ki bu dört tane elemanın oluşturduğu dört tane eleman oluşturduğu on altı tane alt kümede X ve C elemanlardan ikisi de vardır. Bu nasıl oluyor ya? Şöyle oluyor aslında. Biraz nefes alalım. A şıkkına geri dönüyorum. Ben X'in haricinde otuz iki alt küme oluşturdum. Bu otuz iki tane alt kümeyi kenara koydum. otuz iki tane alt kümeyi birden otuz ikiye kadar paketlere koydum. Ayrı ayrı otuz iki pakette duruyorlar. Sonra X'i aldım. Verdim çocuğa. Git bunu fotokopi çektir kardeşim dedim otuz iki tane. X'i otuz iki tane fotokopi çektirdiğimde bu otuz iki tane kümeye teker teker katıp X'in bulunduğu alt kümeleri böyle oluşturdum. Aynı şey burada da var. Veya X'in bulunmadığı alt kümelerde demek istiyorum. Ben şimdi olduğunu olmadığını da aynı şekilde hesaplayabiliyorum. Yani X elemanı yoktur dedin, kattın. Yani katabilirim, katmayabilirim. Katmıyorsam da otuz iki, katıyorsam da otuz iki. Öyle düzeltelim. X ve C elemanların ikisi de vardır. İşte bunu da aynısını yapıyorum. X ve C'nin ikisini birden fotokopi çektiriyorum. Geri kalan, geri kalan on altı tane alt kümeyi birden on altıya kadar numaralıyorum. Ve ben bu X ve C'yi teker teker bunların üstüne katıyorum. X ve C'nin bulunduğu on altı veya bulunmadığı da on altı. Hani dedik ya özel şartta olsun elemanlar veya olmasın. Fark etmiyor. İşte hep böyle yapacağız. Devam ediyorum. İnşallah kafa karıştırmıyoruz. C'ye geldim. B ve C elemanlarından sadece bir tanesi var. Sadece B var. C yok. Veya sadece C var, B yok. O zaman ben şunu alıyorum. Şimdi B ve C'nin, sen şurada bir dur kardeşim. B ve C'nin ikisini de kenarıya ayırıyorum. Kenarıya ayırıyorum. Ayırdım. Şimdi B'nin bulunduğu elemanları, C'nin bulunduğu elemanları. Geride kaç elemanım var B ve C'siz? dört elemanım var. dört eleman kaç tane alt küme oluşturur? Evet. B ve C'siz kaç elemanım vardı? dört. Kaç tane alt küme oluşur? on altı. Sadece B'nin bulunduğu on altı alt küme ya da sadece C'nin bulunduğu on altı tane alt kümeden toplam otuz iki tane alt küme yazabilirim bu şekilde. B ve C'den sadece bir tanesinin bulunan otuz iki tane alt kümem var. Devam ediyorum. Ha gayret, geldim D seçeneğine. B ve C elemanlarından en az bir tanesi bulunur. Bu şu demektir. B ve C Ne yapıyorum kardeşim? Şunu yapıyorum. B var, C yok. Böyle alt kümeler oluşabilir. B yok, C var. B ve C'nin ikisi de yok. Hadi ikisi de var burada olsun. B ve C'nin ikisi de var. B ve C'nin ikisi de yok. Ha, benim elimdeki altı tane elemandan şunu da bir yazalım. otuz iki silinip silinip duruyor. Evet. En az bir tanesi bulunur demek şurasını istiyor benden. Ya sadece B var ya sadece C var. İkisi de var. Ben bütün durumdan, bütün alt kümelerden, bütün alt kümelerden B ve C'nin atıldığı alt kümeleri bulup çıkarsam en az birinin bulunduğu şu küme kalır mı? Bir daha söylüyorum. Bütün alt küme sayısını bulsam altı elemanın bütün alt kümeleri sayısı iki üzeri altı altmış dört. Ben bu altmış dört tane alt kümeden B ve C'nin bulunmadığı at onları, at onları. At da gel. B ve C'nin bulunmadığı kaç tane alt küme yazabiliyormuşum şu dört tane eleman üzerinden? iki üzeri dört on altı. Şu aradaki fark kırk sekiz değil mi kardeşim? altmış dörtten on altıyı çıkarınca. İşte kırk sekiz tane eleman şuraya denk gelir. kırk sekiz tane eleman buraya denk gelir. altmış dörtten on altıyı çıkarırsam kırk sekizi buraya gelir. Cevap kırk sekiz olur. Bunları da tek tek hesaplasaydık şunu on altı, şunu on altı, şunu da on altı bulacaktık. Bir tanesini göstereyim. B var, C yok. İkisini de atarım. Birini alırım, birini çöpe atarım. Geriye dört eleman kalır. dört eleman oluşturacağı alt küme sayısı. iki üzeri dört on altı derim. Gibi. Geldik beşinci soruya. İnşallah zihin açıcı çalışmalar oluyordur öğrenci arkadaşlar için. A kümesinde beş eleman var. iki elemanlı kaç tane alt kümesi var? beş elemanlı bir kümenin iki elemanlı alt küme sayısı şudur. beşin ikili kombinasyonu düzgün yaz kardeşim. beşin ikili kombinasyonu beşin ikili kombinasyonu beşten azalarak iki sayı çarp iki faktöriyele böl ondur. Yani şu sorunun cevabı ondur. A seçeneğinin cevabı ondur kardeşim. Okey. Geldik B seçeneğine. B seçeneğinde üçten az elemanlı. üçten az eleman demek. beş elemandan ya sıfır elemanlı alt kümeleri seçeceğim. Ya bir elemanlı alt kümeleri ya da iki elemanlı alt kümeleri seçeceğim. Şu zaten birdi, bu beşti, bunu da on buldum. Topla gel. Yürü be. Topla gel on altı. Kaç tane alt küme var? Yani en çok iki elemanlı alt küme demek oluyor zaten bu. üçten az elemanlı ya sıfır elemanlı ya bir elemanlı ya da iki elemanlı alt kümeleri kastetmiş oluyor kendisi. üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde eleman olarak beş bulunmaz? B'yi attım kardeşim. Benim beşte işim yok diyor. Tamam ama abi. Kaç eleman kaldı geriye bana? dört. Bu dört elemandan kaç tane eleman seçeceğim? üç. Seçiyorum işte kombinasyon. dördün üçü Şu dördün üçlüsüdür. dördün üçlüsü dördün birlisine eşittir. üçte birin toplamı dört olduğundan dördün birlisi de dörttür zaten pratik olarak. Demek ki C seçeneğindeki sorumuzun cevabı dörtmüş. İnşallah oluyor. Dersimizin sonunda burada onu da hatırlatalım. Konu anlatımını inşallah dilimiz döndüğünce bitireceğiz. Ardından yazılı hazırlık soruları var. Öğrenci arkadaşların ilgisini çekecektir. Hemen ardından bitmiyor. Bir de ne yapıyoruz? İleri test var. O da akıllara zarar, çözeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Geldik D. Elemanlarından biri beş olan üç elemanlı kaç tane alt küme? Ha, ben bir kere beşi alacağım. Yanına bir tane X ve Y gibi eleman seçeceğim. üç elemanlı bir alt küme oluşturacağım. Ama kesin kim var? İçeride kesin beş var. O zaman beşi aldım. beşi aldım. Aldım. Geride kaç eleman kaldı? dört. Bu dört elemandan buraya kaç eleman seçeceğiz biz? ikiye. dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü iki çarpı birden altıdır cevap. Haddi zatında tek satırlık basit sorular el verdiğince izah etmeye çalıştık. Geldik altı numaraya. En çok üç elemanlı alt kümelerinin sayısı ile durdum. Burada dur yavrucuğum. En çok üç elemanlı alt kümelerinin sayısı. En elemanlı bir kümenin en çok üç elemanlı alt kümeleri sayısı sıfır elemanlı, bir elemanlı, iki elemanlı, üç elemanlıdır. İle ben buna A diyeyim. En az dört elemanlı alt kümelerinin, bak altını çiziyorum. En az dört elemanlı. Ha, en az dört demek dört veya fazlası veya biraz daha fazlası gidiyor moruk. Nereye gidecek? N'in n'lisine. Buna da B diyorum. Toplamı kaçmış? Ha, birbirine eşit. En az dört elemanlı alt kümenin sayısı birbirine. Ha, ben bu B değilmiş, bu A'ymış abi. Tamam. Bu A'ymış. Ha, ve altmış dört olan birbirine eşit ve altmış dört olan. Demek ki bu da altmış dört. Doğru anlıyorum herhalde. Bu da altmış dört. Topluyorum ben şimdi bunu. Şu yeşille kırmızılar n'in sıfırlısı. N'in birlisidir abiciğim. Devam ediyorum. N'in n'lisi mi? N'in n'lisi iki üzeri n midir? Kendisi. Bu da yüz yirmi sekiz değil mi? Topla gel. Yürü be. yüz yirmi sekiz iki üzeri n'den n nedir buradan? yedi. yedi tane elemanı olan bir kümeden bahsediyorum. Yeşiller en çok üç elemanı olan, en çok üç elemanı olan alt kümelerin sayısını A dedi. Kırmızılar en az dört elemanlı. dörtten başla n'e kadar git. Hepsini al. O da aynıymış dedi. O da A, o da A ve altmış dörtmüş dedi. Toplarsam ben bu ikisini moruk. Şurada artıyı da koydum. Toplarsam şu zaten meşhur formül. Şu neydi?
Şu iki üzeri n'di. Bu yüz yirmi sekiz yapar. Şu ikisinin toplamı n de buradan yedi yapar. Geldik yedinci soru. A kümesinin eleman sayısı üç azaltıldığında, o zaman ben siyahlı değil kardeşim yeşille yazayım. A kümesinin eleman sayısı n iken azaltılsın A kümesinin eleman sayısı A üssü gibi veya karıştırmayayım hadi. B gibi bir küme olsun. Eleman sayısı üç olmuş. Alt küme sayısı yüz on iki azalıyor. Tamam, ilk önce ben bu açık renkli yazılan bilgiyi bulmaya çalışayım. Sonra şu koyu renkli yazılan yerdeki soruyu yakalamaya çalışayım. N elemanlı bir kümenin alt küme sayısı, n eksi üç elemanlı bir kümenin alt küme sayısı, aradaki fark yüz on iki azalıyor dedi bana. yüz on iki aldım. iki üssü n parantezinde bir eksi iki üzeri eksi üç kalır burada. yüz on iki, iki üssü n, birden bir bölü sekizi çıkarıyorum. birden bir bölü sekizi çıkarıyorum. iki üssü n yedi bölü sekiz yüz on iki. iki üssü n yediye böldüm ben şunu. yüz on ikiyi yediye böldüm. bir kere yedi kırk iki altı on altı. Yani on altı kere sekiz sekiz de gelecek. E bu zaten ikinin kübüdür. Bu da iki üzeri dörttür. iki üzeri yediden n eşittir yedi. Şimdi buraya kadar kafa şişirdik. Bu kümenin A kümesinin başta n elemanı yedi taneymiş kardeşim. A kümesinin dört elemanlı kaç tane alt kümesi var? yedinin dörtlüsü. yedinin dörtlü kombinasyonu yedi, altı, beş, dört bölü. Ne dördü be? Ne üçü ne dördü? dört tabii ki. dört, üç, iki, bir. Bunu nasıl yapıyorsun hoca? Şöyle yapıyorum abi. yedinin dörtlüsü yediden başta dört tane sayıya indirerek birer birer çarp. İşte yedi, altı, beş, dört. Sonra yedinin dörtlüsünün altındaki dördü dört faktör olarak aşağıya yaz kardeşim. Şuradan şu dörtler gider. iki kere üç altı gider. yedi kere beş otuz beş. İzmir plaka olur.